Kurum içerisinde birçok departman var ve dışarıdan bir gözlemci olarak baktığımız zaman kurum içerisindeki departmanların birbirleriyle çok iyi anlaşıyor olmasını bekliyoruz. Ama reel gerçekliğe girdiğimizde, yani o kurumun içerisinde adım attığımızda aslında departmanların birbirleriyle çok iyi anlaşamadığı gözlemleniyor. Ve yaptığım yönetici röportajlarında en çok üstünde durulan maddelerden de birisi bu. Neden departmanlar birbirleriyle anlaşamıyorlar? Şimdi nedenlerine döndüğümüz zaman departmanların birlikte anlaşamamasında birçok madde sıralayabiliriz. Ama bu videoda bir maddeden bahsedeceğiz. Çünkü aynı şekilde düşünmüyorlar. Düşünce insan beyninde şöyle oluşuyor. Geçmiş tecrübe ve deneyimlerimiz bize bugün bir düşüncenin oluşmasına sebep oluyor. Şimdi farklı işlerde çalışan birçok kişi var elimizde. Hukuk, satış, üretim, finans, insan kaynakları, muhasebe, temizlik personelimiz. Ne yapıyorlar? Gün içerisinde birçok işle meşgul oluyorlar ve karşılaştıkları sorunlar aynı mı? Hayır. Karşılaştıkları kişiler aynı mı? Hayır. Yaptıkları işler aynı mı? Hayır. Eğitim durumları, aile geçmişleri, her şeyleriyle farklılar. Ama aynı departman içerisinde günde sekiz saatini aynı işi yaparak geçiren kişiler genelde aynı tarz problemlerle, aynı tarz kişilerle karşılaşıyor ve bir düşünce kültürü oluşturuyor. Bunu departman departman göz önüne alabiliriz. Yani finanstakiler aynı sorunla, satıştakiler, üretimdekiler, herkesin farklı bir düşünce yapısı oluşuyor. Farklı düşünce yapısındaki kişilerin de birbirleriyle anlaşmasını, ortak bir noktada buluşmasını bekliyoruz. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama bunu böyle gözlemlemek gerekiyor. Biliyorsun ki bunlar farklı düşünüyorlar. Fizikle bir bağlam kurarsak, fizikte şöyle bir kavram var. Elektromanyetik tayf kavramı. Elektromanyetik tayf bize şunu söyler. Elektromanyetik radyasyonun farklı frekanslarda, farklı dalga boylarında yayıldığını gösterir. Böyle bir şema olarak görürüz bunu. X ışınlarından radyo dalga boylarına, yerleri farklı olabilir oturturken, şu an elimin koyduğu yerler. Ama aralık bu. Radyo dalgalarından X ışınlarına kadar giden bir aralığı gösterir. Şimdi burayı böyle gözlemlediğimiz zaman bize konuyla bağlantıda nasıl bir ışık tutması lazım, nasıl bir gözlem farkı yaratması gerekiyor? Şimdi biz buraya baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bazı departmanlar radyo dalgaları gibi daha geniş spektrumlu düşünebilirken, bazı departmanlar gama ışınları gibi daha odaklı düşünüyor ve davranıyor olabilirler. Yani aslında kişilerin düşüncelerinin, düşünce yapılarının bölümlere ayrıldığını görüyor olmamızı sağlar.
Elektromanyetik tayfın çeşitliliği gibi aslında kurum içerisindeki departmanlarımız da çeşitliliklere ve farklı dalga boylarına sahipler. Biz yöneticiler olarak, liderler olarak nasıl bir strateji izlememiz lazım ki bu departmanlar arasındaki anlaşmazlığı, sorunları çözelim? Bir, takım çalışmaları yapmak. Takım çalışmalarında farklı departmanlardaki kişiler bir araya gelerek kendi düşünce yapılarını bir araya geldikleri ortamlarda ortaya koyabiliyorlar. Ne kadar çok takımlar bir araya gelirse beyin ne yapıyor? Düşünce yapısını, davranışını geçmiş tecrübe ve deneyimleriyle biriktiriyor. Bu deneyimler aslında daha farklı düşünme pencereleri ve karşısındaki kişiyle e, onun nasıl düşündüğünü anlayabileceğin alanlar yaratmasına neden oluyor. İki, kurum içi birleştirici projeler. Kurum içi birleştirici projelerde e, bir projeyi ortaya aldığımız zaman o projeyle alakalı hangi departmanın o görevde yer alması gerekiyorsa ilk önce o gruplardan birer lider seçilerek onlara projeyle alakalı detaylı bilgi verilip sonra bu liderler ekiplerine bu bilgileri paylaşıp sonra daha geniş toplantılarda bir araya gelmek. Çünkü beynimiz en gelişmiş organizma olsak da her zaman için ilkel bellekte bir tetiklenme ve algılama yaşar. Eğer kendi ekibi, ekibimiz içerisinde bir lider bize bu projeyi anlatıyorsa bizim düşünce yapımız onunla bütünleşiyor ve biz bu projeyi daha iyi sahipleniyoruz. Çünkü o bizim ekibimizden, bizim klanımızdan, bizim kolonimizden biri. Aynı kurum içerisindeyiz ama ekipler birbirlerini benim ekibim şeklinde sahiplenir. Zaten olması gereken de bu. İnsanın doğası gereği sahiplenilmiyorsa aslında bir problem var, sahiplenilmede değil. Üçüncü maddede ortak bir platformda buluştuğun zaman açık iletişimi sağlamak çok önemli. Açık iletişimdeki kastımız ne? Bir kişinin düşüncesine saygı duyabilmek açık bir iletişim ortamını yaratır. Yani bu olmaz, böyle yapılamaz şeklinde konuşmalar yerine yönetici ve liderin burada konuşmayı bu şekilde yönetme yetkinliğine sahip olması gerekiyor. Çözüm üreten konuşmalar. Evet, bunun böyle bir problem doğuracağını düşünüyorum. Bu şekilde bakarsak biz buna çözüm üretmiş oluruz. Açık iletişimdir. Açık iletişimi de toplantı ortamında yönetmek tamamen yöneticinin ve liderin elindedir. Dördüncü maddemiz iletişim eğitimleri. Eğitim her zaman kişinin iş hayatındaki performansını olumlu yönde etkiler.
İletişim eğitimleri sağlıklı verilen, düzenli verilen ve iletişim oyunlarıyla güçlendirilen eğitimler, personelin diğer departmanlarla olan ilişkilerine herkesin farklı düşündüğünü benimseyeceği farklı kapılar açar. Onun için eğitim en önemli adımlardan bir tanesi. Kurum içerisindeki çeşitli departmanların hepsinin kendi içerisinde özel yetkinlikleri, özel deneyimleri, özel bir bakış açıları ve kuruma kattıkları çok büyük tecrübe ve deneyimler var. Yani hiçbir departmanı kurum içerisinde daha iyi, daha güçlü, bize daha büyük katkılar sağlıyor olarak ayıramayız. Çünkü zaten bizi bir kurum olarak devam ettirecek olan şey departmanlarımızın varlığı. Ve departmanlar arasındaki çatışmaları, departmanlar arasındaki anlaşmazlıkları ve iletişim problemlerine çözüm üretmek, kurumun daha bütünsel bir şekilde hareket etmesini sağlar.